Merhabalar, dil ve parmak e, kombinasyonu ve agilitesi için şu çalışmaları yapalım. Notalar şurada yazacak. Bu neydi? Dilli. Şimdi bağlıya geçiyorum. Şimdi başka notaya geçiyorum. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bağlı çalıyoruz. Şimdi la, si, do, re, mi. Bu çalışmayı yapıyoruz. İlk önce dilli, sonra bağlı. Bu çalışmaları yaptık mı? Şimdi geliyor ikinci çalışma. Arpej. Bağlı yapalım. Mi minördü bu. Şimdi fa majör geliyor. Bağlı. Şimdi mi minör ve fa majörü peş peşe yapalım. Bağlı yapalım. Bunları yapın. Muhakkak. Teknik önemli. Çok önemli.